Günaydın, günaydın, günaydın. Nereden başlayalım? <laughs> YouTube'u bıraktım mı? Küstüm mü? İhtar mı aldım? Ha. YouTube'u hobide yaptığımı 10 defa söyledim. Şu Ata'ya bir daha hatırlatayım. Ata, YouTube'u hobide yapıyorum. Hobi, hobi. Para için yapmıyorum, bu bir. Nereye gelelim? Ha. Tamam kızım, tamam kızım, tamam. Evi bugün şey yapacağım ya. Elimde video yok. Bari dedim bir evimizi şey yapalım. Benim ev böyle bir şey. Benim eşimin hayaliydi bir ağaçlı ev kurmak. Onun hayalini gerçekleştirdim. Benim aslında benim burada nehir var. Şu göl var. Gölün kenarında bir yer arsa alacaktık. Hele burada çok sivrisinek oluyor. Şu köpeği içeri koyayım, içeri koyayım. Tamam kızım, tamam kızım, ben geldim, ben geldim. Tamam kızım, tamam, ben geldim, ben geldim. Tamam benim. Şunu bir içeri atayım. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Tamam kızım, tamam. Ben biliyorum sevindiğini, tamam. Seni gezdireceğim, gel. Gel seni içeri atayım. Tamam gel. Gel içeri gel. Gel. Hoş Diana. Hoş Diana. Okey kızım. Ulan konu neydi ya? Ha, eşimin işte göl kenarında vardı öyle arsalar, alacaktık ama aşırı sivrisinek vardı benim o zamanlarında 17-18 sene önce. Yani sivrisinekten durulmuyor. Cam kapı açılmıyor. Dedik biraz biraz uzak olsun. 800 metre 1 kilometre yanında bir tane de işte arsa aldık. Temel memel filan filan sıfırdan işte eşimin hayalini gerçekten o planı beğendi. Ondan sonra öyle yaptık. 3 ayda evi bitirdiler 3 ayda. Kuşlarım gidiyor. Evden bazen, dükkandan bazen dönüp et getiriyorum. Şu şeyin üzerine koyuyorum. Kuşlar yiyorlar ya. Bu şu alacakaranlık ne bileyim o kargalar var ya. Bak şurada etler var. Şu üstte. Ha, üstte et koyuyorum. 3 kilo 2 kilo. Burada da benim çocuklar çok burayı kullandılar. Grill. Evet, şöyle buraya benim dükkanın yedek malzemeleri. Aslında ben çocuklar yazın burada bazen yatıyorlardı. Çocuklar büyüdüler, yatmayı unuttular. Bu da şimdi benim dükkanın malzemeleri duruyor. Yedek yedek malzemelerim. 2500 metrekare bildiğim kadarıyla arsa, 2600 mü 2600 metrekare böyle. Bu da su kuyusu diyelim, kapalı mapalı. Konuya gelelim, YouTube. YouTube'a ben pandemide bakmaya başladım. Pandemide bakmaya başladım. Yani işte sokak röportajlarını çok seviyorum. Tartışma programlarıdır filan filan. Onlara bakarım.
YouTube. Gezginlere bakıyordum. İşte ben köpek kulübesi. Bende bir tane çoban köpeği vardı. Burada yatardı yani. Yatardı, o şimdi öldü ya. Yaşlılıktan dolayı 14 yaşında öldü yani. Bir tane büyük vardı, 65 kilo çoban köpeği vardı bende ama bu buranın şey yani. Koyun köpeği diyelim. Bu Halainski diyoruz. Bu Halainski. Ulan konuyu şey yapamıyorum ya. Konuyu toparlayayım. Ha, şeye geldik. Pandemiye geldik. Eve geldik. Pandemi. İşte pandemide YouTuber'lere bak, bak YouTuber'lere bak, oraya bak, şuraya bak. Ne haber kızım? Şurada biraz oturayım. Ondan sonra bu YouTuber'lere bak. İyi de, epey de izliyordum yani. Sokak röportajlarını 15 tane. Gezginleri bir 15 tane izlerdim. Gel zaman git zaman. Ya işte ben Vietnam'a gidecektim. Ulan dedim ben niye yapmıyorum? Onlar benden... Ha söyle kızım. Ha burada. Ya tamam kızım. Tamam. Tamam kızım tamam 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 kızım tamam. Tamam. Dur biraz konuşayım ondan sonra dur. Dedim 2 gün önce bir karar aldım. Dedim Vietnam'a gidiyorum 3 aylığına. Niye bunları anı olarak biriktirmiyorum? Hemen bir malzemeleri toparladım. Malzemeleri toparladım. İşte dediler şu lazım, şu lazım, bu lazım. Onları toparladım. Benim bir tane YouTuber var. Bir arkadaş yani bizim aileden bir şey var. Akraba diyelim. O ben 2 günde biraz eğitmeye çalıştı. Yemekte ne var? Karı ne yapmış? Mercimek çorbasına benziyor ya. Neyse. Ha. Kedilerim burada. Tamam vereceğim size yemek. Vereceğim size, vereceğim size, vereceğim size. Tamam. Buraya geldikleri zaman benden yemek bekliyorlar. Yemekler de burada. Değişik değişik yemekler var. Tamam vereceğim kızım. Tamam biraz bekleyin vereceğim size. Ondan 2 gün bir kurs aldım. 2 günde bir kurs aldık. Ondan sonra video çekmeye başladım. Yani YouTube hobi diye başladı. Şimdi sigara gibi alışkanlık oldu. Sigara gibi alışkanlık oldu. Doğru gerçekten. Çok bağlandım gibi. Vietnam'da o kadar değildim. Vietnam'da video atıyordum. Kafam rahattı. Şimdi canlı yayınlara geçtiğin zaman biraz farklı, farklı, farklı yani. Canlı yayında farklı. Ona laf yetiştir, buna laf yetiştir. Bir de küfür etmeler var, moral bozukluğu var. Adam diyor namaz kılıyor musun? Adam diyor yani kuzu döneridir. En son çocuğun şeyine getirdiler. Çocuğun şeyi derili mi derisiz mi? Sanki anasına lazım. Neyse. Yani bunlar hep moral bozucu şeyler. Şu evi de göstereyim. Şurada bir taraf benim büyük çocuğum, bir de küçük çocuğum vardı, balkonları falan. Tam size yemek vereceğim, hemen küsme gitmeyin.
Yani dün YouTube'a niye biraz ara verdim? İşte bir olay oldu. Ben olay bilmeden zıpladım yani. Çünkü ben 3 gündür 4 gündür Amazon'a bakmıyorum. 3-4 gündür Amazon'a bakmıyorum. Burası müşteri yani şey. Ne müşterisi lan? Misafir gelirse burası misafirin tuvaleti. Misafir. Burası bizim oda. Burada da burada şeyler var. İşte güneş enerjisi, menerjisi filan, cartlar, curtlar ne varsa filan buralar o odalar. Burası bizim oda. Bizim oda. Burada yine ayrı bizim ekstra bizim burası bizim bize sadece bize ait. Bize burası ait. Orası bize ait. YouTube'un yapan Amazon. Ya hem bitmeden çakma dönerci işte ancak küçük küçük Amazon ancak bir şeyle yani küçük şeyle ilgili bir şey vardı. Ancak küçük küçük Amazon'u tokatlar. Doğru. Hemen atladım ama benim küfürüm neyse. Ettik ama karşıdaki taraftan da böyle biraz daha benim küfüre yakın bir küfür edebilirdi. Onun da hakkı vardı. Bu benim büyük çocuğun odası. Cześć Ernest. Bu benim büyük çocuğun odası. Fazla göster ki o kötü de değil. Neyse toparlamış. Bu bir ikinci çocuk, Hollanda'daki çocuğum. Ben burada bazen video yapıyorum. Neyse. Benim prensesin odası. O da şimdi Krakow'a geçti. Benim prensesin. Prensesin. Burada bunun kliması da var. Öyle. Neyse yani o küfürü biraz zoruma gitti. Cześć Ernest. Cześć, cześć, cześć. Benim çocuk burada banyo yapıyor. Burası da misafirler için. Misafirler buraya gelsin, burada kalıyorlar. Burada benim çok oyun şeylerim vardı. Benim eşim birisine verdi. Birisi dükkan açıyordu. Burada 6 tane oyunum var. Dart vardı, Tayfun vardı. Bir de 3 top var ya yukarı gidip geliyor ne bileyim basıyorsun sağda solda onlardan vardı. Eşim hepsini dağıttı. Sadece bunu kaldıramadı. Çok ağırdı. Bunu da verecekti. Bunu kaldıramadık. Çok ağır bu. Sadece şu 300 kilo olduğunu biliyorum şu taş. 300 kilo olduğunu biliyorum. Klima hepsi var yani. Burada burası güzel. Konu neydi ya? Neyse ondan biraz daha küfür beklerdim. Tabii küfürün tam <sighs> Neyse, biraz moralim bozuldu. Neyse, neyse bir özür de beklemiyorum. Ne var kızım? Kızım öyle bir video. Nerede benim? Kızım beni bırak, biraz video çekeyim ondan sonra. O arkadaşa 3 defa yardım etmişliğim var. Ondan şey beklerdim. Yani arkadaş sen bunu nasıl böyle küfür ediyorsun ya? Bu adam işte bu bize yardım etti en kötü günümüzde. Onu şakadan olsa bir 2-3 gün yok et, gönder. Ona bir laf et. Maalesef. Yani kırıklık mı ne diyorsun yani? Artık o ağzıyla kuş tutsa boş yani. Böyle diyorlar bizim Erzincan'da şey derler. Ermeni parasıyla 5 para etmez. Benim o gözümde bitmiştir. Ruhuna el Fatiha. Allah yolunu açık etsin. Benim videolara gelme. Ben de senin videolarına gelmeyeceğim. İşte diyor al mektuplarımı, ver mektuplarımı. Başka ne anlatayım yani? Şeyim yok yani. Kimseye. Hadi gel kızım. Kimseye yani video YouTube'u bıraktığım gibi böyle bir durum yok. Sadece bir hafta bir hafta bir kendime geleyim. Aşağı gideyim yine bir hafta bir kendime geleyim. Çünkü baktım bu YouTube beni hapis alıyorum. Lan karanlık oldu ne siktir etseniz. İzlense de o izlenmese de şeyime kadar. Geldik. <sighs> İşte biraz kırıklık var yani. Yani milletten fırça yiyoruz. Laf işitiyoruz. Kendi kendime diyorum ya ben ne yapıyorum ya? Yani ben onlar niye şeyine iniyorum öyle laf fırça yiyorum. Düşünüyorum yani ben yanlış yapıyorum çünkü yani benim çevremdekilerin %70'i diyelim benim YouTube yapmamı istemiyor. Niye istemiyorlar? Kızım da dahil yani. Kızım en başta karşı çıkıyordu. Niye istemiyorlar? Üzülmemi istemiyorlar. Abim de öyle, iki tane abim de öyle. YouTube yapmamı istemiyorlar. Üzülmemi istemiyorlar. Çünkü onlar biliyorlar yani küfürdür, laftır. Neyse bir hafta sonra bakalım yani. Şimdi deminlerde beni Levent aradı. Yani Levent değil yani bir 10 kişi var yani. Aç aç diyorlar da. Niyetim yok şu anda. Bir hafta. YouTube 3 ihtar veriyor ya. 3 ihtar, 1 2'ler yani yapma bunu şu an ikinci ihtar müzik açtın. Üçüncü ihtar topluluk ne bir haller şey kapandı YouTube. Ben de şu anda <laughs> kendi kendime ihtar veriyorum. Bu birinci ihtar. Ben biliyorum bir gün YouTube'u kapatacağım ama zamanın süresini bilmiyorum yani. Zamanın süresini bilmiyorum yani. YouTube doğru bataklık, çamur gibi bir şey yani. Girdik çıkamıyoruz ha.
Allah sonumu hayretsin. Yine video atarım çünkü video güzel. Konuşuyorsun, atıyorsun. Siktir et amına koyayım yani. Ama canlı yayınlar farklı. Canlı yayınlar farklı. Şurada bir ayakkabı var mı? Ayakkabı bulayım kendime. Ben her zaman demişimdir. YouTube'da benim hedefim 5000. Ben yükseklerde uçmuyorum. 50 bin, 100 bin öyle bir şeyim yok. Zaten YouTube'dan para da aldığımız da yok. Eylül'de 4 dolar, her zaman söylüyorum, 4 dolar aldığımı söylüyorum. Yani hobi de yapıyorum yani. Moralim bozmayın yeter ya. Moralim bozmayın yeter yani. Yani ben bari bir buralar eşim meşim şey yapıyor. Eşim biraz ilgileniyor. Burada bir havuz vardı. Havuzu kaldırdık bu sene. Çünkü çocuklar büyüdü, yüzmüyorlardı. Havuzu da kaldırdık. Öyle bir ev işte. Ev ne kadar? Ev 280 metrekare herhalde var. 280 metrekare. Güneş enerjisi o da var. Soğuk o da var. Ha, güneş enerjiler nerede? Ha, şu çatıda güneş enerjisi. Yani YouTube'da birbirinizi kırmayın, küfür etmeyin. Ama bana yani beni dolduruşa götürüyorlar, doğru. Bana küfür etmeyin, benden de küfür yemeyin yani. Bana küfür etmeyin, benden de küfür yemeyin yani. Beni izlemek zorunda da değilsiniz. Yani sen YouTube, ben YouTuber değilim kardeşim. Ben bazen o açıklama bölümünde yazmışım. Ben YouTube'u kafama göre şey yapıyorum. Ben YouTuber değilim. Yakında bir Türkiye'ye gideceğim. Oradan videolar atarım ya. Canlı yayınları bilmiyorum yapar mıyım? Çünkü bakalım yani. 2 ay kalmaya niyetim var. Yani bir aksilik olmazsa, bir dükkanda aksilik olmazsa 2 ay kalmaya niyetim var. Ya şimdilik bu kadar yeter mi size? Kendinize iyi bakın. <sighs> Tam kendimi ifade edemedim ama neyse, idare edin. Yani diyorum YouTube'u bir hafta bir kafa demleyeyim eskisi gibi. Bakalım böyle mi güzel, şöyle mi güzel, şöyle mi, bu mu güzel. Bakalım bir şey yapayım ya. Çünkü bana biraz fazla gelmeye başladı ya. Oldu, hadi kendinize iyi bakın. Yine video atarım öyle arada sırada.
Seviyorum. Kimi? Ben de bilmiyorum kimi seviyorum. İşte beni izleyenlere. Beni izleyenlere.